Ben Şahin Gürz, 18.06.1988 İstanbul doğumluyum. Aslen Diyarbakırlıyım. İç mimar olarak hayatımı idame ettiriyorum. Lisans, yüksek lisans ve doktoramı Haliç Üniversitesi'nde tamamladım. Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da 1. Bölgeden milletvekili adayım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu dönemki rolü aslında çok önemli. Her dönem Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası, mücadelesini veren bir pozisyonda olsak da Milliyetçi Hareket Partisi meclisin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısının çimentosu aslında. Her dönem normal bir seçim çalışması hatta olsa da bu dönem çok farklı bir seçim süreci geçiriyoruz. Çünkü bir tarafta Cumhur İttifakı verdiği vaatleri hayata geçiren, çalışan, icraate döken, bir tarafta da Zillet İttifakı hiçbir vaadi olmayan, hiçbir projesi olmayan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısına düşman, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli yapısına düşman bir ittifak var. O yüzden Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu dönem çok güçlü bir şekilde mecliste olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Türk milletinin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Biz sahadayız. Sahada yüksek bir enerji var. Milletimizin bize teveccühü çok yüksek. Bizim gördüğümüz ilk turda Sayın Cumhurbaşkanımız %52,5-53 gibi bir oyla seçilir. Daha aşağısında olmaz. Yani seçim ilk turda biter. Milliyetçi Hareket Partisi de en aşağı %13, %14'lerde oyu görünüyor. Yani 80-85 milletvekili olacağını düşünüyoruz mecliste. Yani önce İstanbul özelinde şunu söylemek istiyorum. İstanbul sahipsiz bir durumda. İstanbul'un belediye başkanı yok. İstanbul'un belediye başkanı Türkiye'yi dolaşıyor. İstanbul'u sahipsiz bırakmış. Biz İstanbul'un bütün sorunlarına vakıfız. Bölgeye de vakıfız. İnşallah 14 Mayıs'tan sonra önce mecliste, ileriki tarihlerde de İstanbul'da ne gerekiyorsa onu yapacağız.